Nesillerin doğru inşası için hazırlanan Tarih Yazan Çocuklar İnegöl'de projesi kapsamında paydaş kurumlar İnegöl Kaymakamlığı, İnegöl Belediyesi, İnegöl İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, İnegöl Ticaret ve Sanayi Odası ve Birlikte Çocuğa, destekleyen kurumlar Mobilium, İnegöl Mobilya Sanayiciler Derneği, Mode Fuarcılık, MÜSİAD, İGİAD, İnegöl Genç İş Adamları Derneği'ne, ayrıca İnegöllü tüm hayırsever iş insanlarımıza desteklerinden ötürü teşekkür ediyoruz. Tarih Yazan Çocuklar İnegöl'de projesi kültür ve eğitim alanında büyük etki uyandıracak, ülkemizin iki bin yirmi üç vizyonuna katkı sağlayacak bir eğitim hareketidir. Bu projeyle Türkiye Cumhuriyeti geçmişindeki engin tecrübe, bilgi ve birikimi oluşturan tarihe mal olmuş değerlerimizin gelecek nesillere aktarılması ve İnegöl'deki çocuklarımızın milli bilinç kazanmaları hedeflenmektedir. Vizyonumuz, tarih yazan çocuklarla tarih yazacak çocukları tanıştırmak, İnegöl'deki tüm ilkokul sınıflarına altı yüz kırk dört kitap ağacı kurmaktır. Bu kapsamda elli bir okuldaki altı yüz kırk dört sınıfta bulunan yirmi bin yedi yüz öğrenci ile bir milyon beş yüz altmış bin kitap okunması hedeflenmektedir. Tüm kitapların sesli animasyon videoları çeşitli kanallardan hedef kitlesiyle buluşturulacak, projemiz dijital platform Android, iOS telefonlara uyumlu uygulamalar aracılığıyla desteklenecek.
Tarih Yazan Çocuklar Projesi, dijital bağımlılığın ve sanal kahramanların hüküm sürdüğü günümüz dünyasında çocuklarımızın milli bilinç kazanmaları, tarihlerinden gurur duymaları ve gerçek kahramanlar ile tanışıp onları rol model olarak benimsemelerini sağlamak üzere ve ülkemizin iki bin yirmi üç vizyonuna katkı sağlamak amacıyla geliştirilmiştir.
Bunların yanı sıra edebiyat, sanat, spor, siyaset gibi birçok alanda toplum tarafından kabul görmüş başarılı ve örnek insanların sosyal mesaj ve projemize ilişkin görüşlerine yer verilecektir.
Fikir babalarını, hayırseverleri ve tabii uygulamaya geçirirken çocuklara sevdirecek ve bunu sürdürülebilir hale getirecek olan sizleri tebrik ediyorum.
Bu projenin hayata geçmesinde işbirliği içerisinde emeği geçen İnegöl Belediye'mize, bugün bu okulun sponsorluğunu üstlenen MÜSİAD'lı hayırsever iş insanlarına teşekkür ediyorum. Ee, yine projemizin aynı başarıyı diğer okullarımızda da gösterebilmesi adına tüm hayırseverlerimizin bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bu projeye katkılarının devam edeceğine inanıyorum.
Kahramanlıklarla dolu bir tarihimiz var. Bu tarihin sıradan bir tarih olmadığını tüm öğrencilerin bilmesini, öğrenmesini ve buradan hareketle de alacağı e, tecrübeyle, buradan öğrenecekleriyle geleceğe daha sağlam adımlarla ilerlemelerini arzu ediyoruz.
yirmi bin ilkokul öğrencimizi onların sevecekleri tarzda, onların sevecekleri bir dilde e, kitaplaştırarak çocuklarımıza sunmak, e, çocuklarımızın Türk büyüklerini, işte Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten, efendim Osmanlı'nın babası Ertuğrul Gazi'ye kadar e, birçok Türk büyüğünü onlara tanıtmak bizim için e, bir onur olacak.
Evet, bir milletin e, tarihini bilmesi çok önemli. Bu projeyi de bizler çok önemsiyoruz. Çocuklarımıza tarihimizi e, ve tarihimizdeki önemli kahramanlarımızı, şahsiyetlerimizi anlatmaya çalışan bir e, proje.
Programı ilk duyduğumuzda kaymakamlık, belediye ve MÜSİAD olarak sonuna kadar destekleyeceğimizi kamuoyuna duyurduk.
Bizim amacımız çocuklarımıza hayali kahramanlar yerine dünyaca kabul görmüş büyüklerimizi bu çocuklarımıza idol edinmelerini sağlamak.
Tarih Yazan Çocuklar İnegöl'de projesi kapsamında e, çocuğumuz kadar biz de heyecanlandık. O e, Leta sandalyenin e, desteğiyle oluşturulmuş olan bu projede e, herhangi bir kitap okuyan çocuklar bu kitaplardaki karakterleri canlandırdılar ve ben e, onunla beraber çalışmalarda çok heyecanlandım.
Tarih Yazan Çocuklar İnegöl'de. Bu proje gerçekten e, çocuklarımızda kalıcı bilgileri olması, onların e, gerek tarih bilinci, gerek kültür, e, gerek donanım açısından çok güzel olacağına kanaat ediyorum.
Tarih Yazan Çocuklar İnegöl'de projesinin kahramanların çocuk ağzından anlatılmasının çocuklar üzerinde çok önemli etkileri olduğunu düşünmekteyim. Bu açıdan projeyi önemli olarak görmekteyim.
Çocuklarımın yüz Türk kahramanlarıyla büyümesinden çok mutlu oluyorum. Böyle bir proje gerçekten okulumuz için çok iyi ve çok güzel oldu.
Arkadaşlar, ben Yunus Emre. Tasavvuf şiirlerinin en önemli temsilcilerinden biriyim. Alim ve halk şairi olarak da bilinir.
Projemizi daha büyük kitlelere ulaştırmak ve yaygınlaştırmak amacıyla ulusal ve yerel mecrada yayın yapan kuruluşlarda haberleri yapılacaktır.
Bursa'da Tarih Yazan Çocuklar İnegöl'de projesi başlatıldı. Proje kapsamında
İş adamlarının da desteğini, desteğini alan projenin hedefi ise tüm Türkiye'de kütüphaneler kurmak.
Kültür projesinin okullardaki tüm sınıflarda uygulanması hedefleniyor.
İş adamlarının da destek olduğu projenin Türkiye genelindeki bütün ilkokullara uygulanması hedefleniyor.
yüz Türk büyüğünün yer aldığı sınıf kitaplıkları okullarda kurulmaya devam ediyor.
İş insanlarının da destek olduğu projenin Türkiye genelindeki bütün ilkokullarda uygulanması hedefleniyor.
İnegöl'deki ilkokul öğrencilerimizin kendi okullarında kitapların yazarları ve çizerleriyle öğrenciler buluşturulacaktır. İlkokulların üçüncü ve dördüncü sınıflarındaki çocuklarımızla seçilen kahramana özel yazılacak mektuplar kitaplaştırılacak, bunun sonucunda ödül töreni düzenlenerek güzel mektup yazan her sınıftan üçer öğrenciye hediyeler verilecektir. yüz Türk Büyüğü kitaplarından esinlenerek çocuklara kitapların çizerleri tarafından çizim eğitimleri verilecektir. Kitap çizerlerimizin çocuklarımızla birlikte çizdikleri resimler sosyal medya ve dijital mecralarda paylaşılacaktır. İlkokul birinci ve ikinci sınıflarda Türk büyükleri hakkında serbest resim çalışması yapılacak, resim çalışmalarının içinden seçilen özel resimlere ödül töreni yapılarak katılan her sınıftan üçer öğrenciye hediyeler verilecektir. yüz Türk büyüğünü anlatmak ve farkındalık oluşturmak için şehirde bulunan duyarlı öğretmenlerimiz, velilerimiz ve kamu yöneticileri tarafından telefon ve sosyal medya durumlarından özel çalışmaları paylaşarak projemize destek olacaklardır. Uzun ince bir yoldayım. Dostlar beni hatırlasın. bin sekiz yüz doksan dört Sivas doğumlu Kara Toprağın Ozanı kimdir? Kitapların kurulduğu her sınıfta çat kapı drama etkinlikleriyle kahramanların canlandırılması yapılacak. Türkiye'de bir ilk olacak olan bu çalışma üç ile beş dakika süre zarfında Türk büyüklerini daha akılda kalıcı bir hatıraya dönüştürecektir. Türk büyüklerini anlatan yüz kitabı bitiren her öğrenciye Kitap Kurdu özel madalyası takdim edilecektir. Çocuklarımız sınıflara kurulan kitaplıklarda yer alan Türk kültürüne mal olmuş, Türk toplumunun her bir ferdi için övünç kaynağı olma özelliği taşıyan yüz değerli kişinin hayat hikayesini okuyacak, izleyecek, yarışacak, eğlenecek ve hatta sizin desteğinizle dinleyerek rüya alemine dalacaklardır.
Gelin hep birlikte bu projede yer alalım, çocuklarımızın gelişim çağına milli ve manevi bir iz bırakalım. Tarih yazan çocuklar, her kahraman bir zamanlar çocuktu.